Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayar mühendisliğinde kullanılan terimlere ve kelimelere devam edeceğiz. Daily, günlük. Damage, zarar vermek. Dash, çizgi. Dash line, kesikli çizgi. Date, veri. Data access, veri erişimi. Data bank, veri bankası. Database, veri tabanı. Database integrity, veri tabanı bütünlüğü. Data bus, veri yolu. Data collection terminal, veri toplama uç birimi. Data communication, veri iletişim. Data communication equipment, veri iletişim donatımı. Data dictionary, veri sözlüğü. Data dispenser, veri dağıtıcısı. Data document, veri belgesi. Data entry, veri girişi. Data management, veri yönetimi. Data processing center, bilgi işlem merkezi. Data protection, veri koruma. Data rate, veri hızı. Data receiver, veri alıcı. Data reference, veri gönderisi. Data repository, veri havuzu. Data security, veri güvenliği. Data sheet, veri sayfası. Data source, veri kaynağı. Data storage density, veri saklama yoğunluğu. Data structure, veri yapısı. Data transfer, veri aktarımı. Data type, veri türü. Deactivate, etkinliği kaldırmak. Deadline, son gün. Deadlock, kilitleme. Debug, yanlış ayıklamak. Decentralized, dağıtılmış. Decimal, ondalık. Decision, karar. Deck, deste. Declare, bildirmek. Decode, kod çözmek. Decompile, kaynak kodu dönüştürme. Decrease, azaltmak. Decrypt, şifre çözmek. Define, tanımlamak. Definite, kesin. Definition, tanım. Defragment, birleştirmek. Degree, derece. Delay time, geciktirme süresi. Delete, silmek. Demote, indirgemek. Demount, bağlantıyı kaldırma. Density, yoğunluk. Derivation, türetme. Descending, azalan. Description, betimleme. Deselect, seçime kaldırmak. Design, tasarım. Desk accessory, masa donatısı. Desktop, masaüstü. Desktop Manager, masaüstü yöneticisi. Detail, ayrıntı. Determinant, belirteç. Developer, geliştirici. Device driver, aygıt sürücü. Diagonal, köşegen. Diagram, çizge. Dial, çevirmek. Dialog box, iletişim kutusu.
Digit, sayı veya basamak. Dimension, boyut. Direct access, doğrudan erişim. Direct address, dolaysız adres. Direct current, doğru akım. Directory location, dizin yeri. Directory tree, dizin ağacı. Direct slot, doğrudan yuva. Disable, seçilemez kılmak. Disassemble, tersine çevirme. Discipline, öğreti. Disconnect, bağlantıyı kesmek. Discontinuous, süreksiz. Discrete, ayrık. Disk drive, disk sürücüsü. Disk error, disk hatası. Disk full, disk dolu. Disk operating system, disk işletim sistemi. Disk unit, disk birimi. Dispatch, dağıtmak. Displace, yerini değiştirmek. Display, görüntülemek. Display adapter, görüntü sürücüsü. Display memory, görüntü belleği. Display screen, görüntü ekranı. Distance, uzaklık. Distributed database, dağıtımlı veri tabanı. Distributed system, dağıtımlı sistem. Distributor, dağıtıcı. Dither, titremek. Divide, bölmek. Division, bölme işlemi. Document, belge veya belgelemek. Document format, belge biçimi. Document library, belge kitaplığı. Document retrieval, belge erişim. Document template, belge örneği. Domain, etki alanı. Done, bitti. Dot pitch, nokta uzaklığı. Dotted line, noktalı çizgi. Dotted underline, noktalı alt çizgi. Double click, çift tıklama. Double close quote, çift kapatma tırnağı. Double sided pages, çift yönlü sayfalar. Down, aşağı. Download, yüklemek. Downsizing, küçültme. Downstream, aşağı akım. Downtime, bozuk kalma süresi. Draft mode, taslak tipi. Drag, sürüklemek. Drag select, sürükleyerek seçmek. Drawer, çekmece. Drawing ruler, çizim cetveli. Draw, çizmek. Drift, sapma. Drop, bırakmak veya iptal etmek. Drop down menu, açılan menü. Drop messages, iletileri iptal et. Dual processor, çift işlemci. DIMM device, kukla aygıt. DIMM variable, kukla değişken. Duplex, çift yönlü. Duplicate, çoğaltmak. Duration, süre. Dynamic Address Translation, Dynamic Address Translation, dinamik adres dönüştürme. Dynamic Programming, dinamik programlama. Dynamic Storage Allocation, dinamik bellek ayırma. Echo, yankı.
Edge, kenar. Edit, düzenlemek. Edition, basım. Editor, düzenleyici. Effective, etkin veya geçerli olan. Electronic mail, elektronik posta. Element, öğe. Eligible, seçilebilir. Em dash, uzun çizgi. Emission, yayma. Empty, boş. Enable, seçilir kılmak. Enclose, kapsamak. Encode, kodlamak. End, bitirmek. End user, son kullanıcı. Energy, enerji. Enhance, geliştirmek. Enlarge, büyütmek. Enter, girmek. Enterprise, kuruluş, şirket. Entity, varlık. Envelope creation, zarf hazırlama. Environment, çevre. Epilogue, son söz. Equalization, eşitleme. Equation editor, denklem düzenleyici. Equipment, donatım. Equivalent, eşdeğer. Eraser, silgi. Ergonomics, ergonomi. Error, hata. Error message, hata iletisi. Escape, kaçmak. Event driven, olaya dayalı. Evoke, çağırmak. Exception, kural dışı durum. Exchange, değişim. Execute time, yürütmek zamanı. Exercise, alıştırma. Exit, çıkmak. Expand, genişletmek. Expert system, uzman. Expiration date, son kullanma tarihi. Exponential, üstel. Export, dışarı aktarım. Extend, genişletmek. Extension, uzantı. Extract, seçip çıkarmak. Factor, katsayı veya çarpan. Fail, başarısız olmak. False, yanlış. Fault, aksaklık. Feedback, geri bildirim. Field, alan. Figure, şekil. Fill, doldurma. Filter, süzgeç veya filtre. Final, son. Find, bulma. Fix, sabit. Flag, bayrak. Flip, çevirme. Font, yazı tipi. Footnote, dipnot. Force, zorlamak. Foreground, ön alan. Format, biçimlemek. Forward, ileri. Frame, çerçeve. Free, boş veya ücretsiz. Free memory, boş bellek. Frequency, sıklık. Frontend, ön uç. Full, dolu. Functional, işlevsel. Fuse, sigorta. Gallery, sergi. Gap, aralık. Garbage, anlamsız veri. Galeri, sergi. Gap, aralık. Garbage, anlamsız vergi. Garbage, anlamsız veri. Gateway, ağ geçidi. General, genel. Generic, sosyal.
Generic, soysal. Global, genel. Grade, derece. Grammar, dil bilgisi. Graph, grafik. Grayscale, gri ölçeği. Grid, ızgara. Grounding, topraklama. Guidance, yol gösterme. Guide, kılavuz. Handle, tanıtıcı. Handshake, anlaşma. Hard copy, basılı kopya. Hard stop, anında durdurma. Hardware, donanım. Hardwired, fiziksel bağlantılı. Header, sayfa başlığı. Headphone, kulaklık. Heatsink, ısı alıcı. Height, yükseklik. Help, yardım. Hidden file, gizli dosya. High density, yüksek yoğunluklu. Hint, ipucu. Horizontal, yatay. Host computer, ana sistem. Hotline, yardım hattı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi unutmayın.